Merhaba gençler. Anadolu Türk Tarihi Ünitesi'nin ikinci dersine hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde Türkler Anadolu'ya gelmeden önce bu topraklarda kimler yaşıyordu? Türklerin Anadolu'ya yaptıkları ilk akınlar hangileriydi ve kimler tarafından yapılmıştı? Ve Anadolu topraklarının fetih ve yurtlaşma süreci nasıl gerçekleşti? Bunları gördük. Yani bir anlamda bu ünitenin temeli olan konuları işledik. Bu derste ise artık ünitemizin ilk alt başlığı olan Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerini göreceğiz. Ancak bu beylikleri tek tek görmeden önce onların ortak özelliklerine bakmamız gerekiyor. Gelin önce bunu yapalım. En üstteki tabloda notları görüyorsunuz. İlk ortak özellikleri Malazgirt Savaşı'ndan sonra kılıç hakkıyla Anadolu'ya gelen Selçuklu komutanları tarafından kurulmalarıdır. Biliyorsunuz Alparslan Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu topraklarının fethini, Türkleşmesini ve İslamlaşmasını hızlandırmak için komutanlarına fethedenin toprağı fethedenin malıdır anlayışını sağlamıştı. Bu bağlamda da adeta teşvik primi alan komutanlar Anadolu topraklarına girip çeşitli şehirleri fethetmiş ve buralarda özerk yönetimler kurmuşlardı. İşte Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerinin hepsinin kurucusu kılıç hakkıyla Anadolu topraklarına gelen Selçuklu komutanlarıdır. İkinci ortak özellikleri hem Anadolu topraklarının fethini hem de yürüttükleri imar faaliyetleriyle Türkleşip İslamlaşma sürecini hızlandırmışlardır. Bu imar faaliyetlerinden kastım, hakimiyet kurdukları bölgede inşa ettikleri camiler, kervansaraylar ve medreseler. Yani Türk İslam mimarisinin örneklerini Anadolu topraklarına yerleştirdikleri için bu toprakların Türkleşip İslamlaşmasına büyük oranda katkı sağlamışlardır. Üçüncü ortak özelliklerine baktığımızda Haçlı ordularıyla mücadele edip Anadolu topraklarının Türklerde kalmasına çok büyük katkı sundular. Biliyorsunuz Malazgirt Savaşı'ndan sonra Bizans'ın Papa'dan yardım istemesi sonucu Papa'nın yaptığı kutsal çağrıyla tarihte bilinen ilk Haçlı orduları kurulmuştu. Bu orduların ilk amacı da Anadolu'daki Türk varlığını bitirmekti. İşte burada Haçlı ordularıyla savaşıp onların karşısına dikilerek Anadolu'daki Türk varlığını koruyanlar Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleri olmuştur. Dördüncü ve son ortak özelliklerine baktığımızda ise Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulduklarını, Büyük Selçuklu Devleti'ni yıkılış sürecine sokan Katvan Savaşı'ndan sonra ise Selçuklu Devleti'nden kopup tamamen bağımsız olduklarını görüyoruz. İşte bunlar Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerinin ortak özellikleridir. Şimdi bu beylikleri birbirinden ayıran özelliklere geçmeden önce sol üstteki haritaya bir göz atmanızı istiyorum. Dikkat ettiyseniz bu beyliklerin çoğu Anadolu'nun doğusunda kurulmuştur. Yani Çaka Beyliği hariç Anadolu'daki ilk Türk beylikleri tamamen Doğu Anadolu, biraz da İç Anadolu bölgesinde kurulmuştur. Bunun sebebi ise basit. Aslında siz de bunun yorumunu çıkarabilirsiniz. Türkler Anadolu topraklarına doğudan geldiği için ilk yerleşimler de burada kurulmuştur. Biliyorsunuz Anadolu'nun fetih sürecini yürüten Büyük Selçuklu Devleti İran merkezli kurulmuştu. Haliyle Selçuklu akınlarının Anadolu topraklarına yönelmesi de doğu yönü üzerinden gerçekleşmişti. Bu yüzden de ilk Türk beylikleri Anadolu'nun doğusunda yoğunlaşmıştır. Mesela haritayı biraz dikkatli incelediğimizde Saltukluların Erzurum çevresinde kurulduğunu görüyoruz. Mengüceklilerin Erzincan çevresi, Danişmentlilerin Sivas, Tokat, Kayseri bölgesi, Artukluların Mardin, Hasankeyf, Diyarbakır bölgesinde, Dilmaçoğulları ve Ahlatşahların da Van Gölü'nün kıyısında hakimiyet gösterdiklerini görüyoruz. Attık cebe. Bir de son olarak şunu söyleyeyim, beyliklerin özelliklerine geçmeden önce. Bizim bu başlıkta bilmemiz gereken üç temel şey var. Anadolu'daki ilk Türk beyliklerinin hangi şehirlerde kuruldukları. Bu beyliklerin varsa diğerlerinden ayrılan özellikleri, bir de bu beyliklerin bıraktığı en önemli mimari eserleri bilmemiz gerekiyor. Çünkü sorular bu özellikler üstünden karşımıza geliyor. Çıkmış soruları çözdüğünüzde bunu göreceksiniz gençler. Şimdi gelin bu beyliklere tek tek bakalım. Karşımıza ilk çıkan Saltuklulardır. Kurucusu Ebu Kasım Saltuk Bey'dir. İlk ezbere bilmemiz gereken özelliği Erzurum'da kurulmasıdır. Ve Saltukluları diğer Türk beyliklerinden ayıran çok önemli bir özellik var. Saltuklular Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliğidir. Yani Katvan Savaşı'ndan sonraki süreçte Büyük Selçuklu Devleti'nden kopup bağımsızlığını ilan eden ilk beyliktir. Bunu mutlaka bilmemiz gerek. Saltukluların bıraktığı önemli mimari eserlere baktığımızda ise şunları görüyoruz. Mama Hatun Türbesi, Üç Kümbetler, Kale Camii, Tepsi Minare ve Erzurum Ulu Camii. Ha bana soracak olursanız bu mimari eserler içerisinde soru olarak gelme ihtimali yüksek olanlar Mama Hatun Türbesi ve Erzurum Ulu Camii'dir. Bence bu ikisini ezbere bilmeniz faydanıza olur.
Bir de Saltukluların Haçlılarla başarılı mücadeleler yaptığını biliyoruz. İşte Saltuklu Beyliği hakkında söyleyeceklerimiz bunlar. Gelin ikinci işleyeceğimiz beylik olan Mengüceklilere geçelim. Kendileri Saltuklulardan sekiz yıl sonra kurulmuştur. Yani bin seksen yılında. Kurucuları Mengücek Gazi, merkezleri ise Erzincan'dır. Zaten yukarıdaki haritaya da baktığınızda Mengüceklilerin Saltuklularla sınır komşusu olduğunu görüyorsunuz. Saltuklular Erzurum'daydı, Mengücekliler onların hemen yanı başı olan Erzincan'da faaliyet gösteriyor. Ve Mengüceklileri diğer Türk beyliklerinden ayıran önemli bir özellik, ayırt edici bir yön pek yok arkadaşlar. Yani Saltuklular nasıl Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliğiydi? Bu onun diğer beyliklerden ayrılan özgün özelliğiydi. Mengücekliler için böyle bir bilgimiz yok. Direkt bıraktıkları mimari eserlere bakacağız. Mesela ilki Divriği Külliyesi'dir. Külliyeden kastım buranın içerisinde cami, şifahane, türbe, kale gibi yapılar vardır. Yani külliye dediğimiz şey aslında yapılar bütünüdür gençler. İkinci en önemli mimari eser ise Melike Turan Şifahanesi'dir. Zaten Mengüceklilerin bıraktığı mimari eserler hepi topu iki tane olduğu için bunları ezbere bilmek faydamız olur. Üçüncü beyliğe baktığımızda ise Danişmentliler karşımıza çıkıyor. Kendileri aynı Mengücekliler gibi bin seksen yılında kurulmuştur. Kurucuları ise Danişment Ahmet Gazi'dir. Merkezlerine baktığımızda ise, yani nerede kurulduklarını incelediğimizde aslında merkezlerinin Sivas olduğunu görüyoruz. Ama haritadan da gördüğünüz gibi Sivas, Tokat, Kayseri civarında örgütlenmişlerdir. Ama sorular genelde Danişmentlilerin kurulduğu kenti Sivas olarak kabul eder. Aklınızda olsun. Şimdi Danişmentlileri diğer beyliklerden ayıran aslında iki tane önemli özellik var. Bunlardan ilki şudur. Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleri içinde en güçlü olanı Danişmentlilerdir. Bu yüzden de Anadolu Selçuklu Devleti'ni uzun süre uğraştıran ve onun başına dertler açacak olan beylik Danişmentliler. Bunun yanında kendi adına para bastıran ilk Anadolu beyliği yine Danişmentlilerdir. Burada sizlere bir uyarım var. Aman diyeyim, bu özelliği Saltuklulara atfetmeyin. Yani Saltuklular Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliğidir. Bu yüzden de kendi adına para bastıran ilk Türk beyliği Saltuklulardır derseniz yanılırsınız. Çünkü her ne kadar Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliği Saltuklular olsa da kendi adına para bastıran ilk beylik Danişmentlilerdir. Bu da onun diğer beyliklere nazaran en güçlü beylik olma özelliğiyle alakalıdır. Biraz bununla bağdaştırabilirsiniz. Yani bu şekilde aklınızda tutmanız Daha kolay olabilir. Şimdi gelin Danişmentlerin bıraktığı mimari eserlere bakalım. Burada karşımıza çok önemli bir bilgi çıkıyor. Çünkü Danişmentliler Türklerin Anadolu topraklarında açtığı ilk medreseyi kurmuşlardır. Bu medresenin adı Yağıbasan Medresesi'dir. Burada bir uyarı yapmak istiyorum. Soru bize Türklerin tarihte kurduğu ilk medreseyi sorarsa Karahanlılar döneminde kurulan ve Tamgaç Buğra Han'ın kurulma emrini verdiği Semerkant Medresesi'ni söyleyeceğiz. Büyük Selçuklu Devleti'nin önemli medreselerini sorarsa Tuğrul Bey döneminde kurulan Nişabur ve Alparslan döneminde Vezir Nizam-ı Mülk tarafından açtırılan Nizamiye medreselerini örnek göstereceğiz. Ama soru bize Türklerin Anadolu topraklarında kurduğu ilk medreseleri sorarsa Danişmentliler tarafından kurulan Yağıbasan medreselerini cevap olarak vereceğiz. Buna lütfen dikkat edin. Ha bunun yanında bir de Kayseri Ulu Camii'ni yaptırmışlardır. Bunu da bilmek faydamıza. Ayrıca Danişmentliler Haçlılarla başarılı mücadeleler yürüterek Sivas ve çevresinde Türk hakimiyetinin sağlamlaşmasını yol sağlamışlardır. Haydi gelin devam edelim bir sonraki beyliğimizle. Şimdi geldik diğerlerinden biraz zıt bir beylik olan Çaka'ya. Çaka Beyliği'nin kurulduğu tarih bin seksen bir'dir. Kurucusu Çaka Bey'dir. Kurulduğu merkez ise İzmir'dir. Şimdi burada bir gariplik karşımıza çıkıyor. Hemen şuradaki haritaya döndük. Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerinin çoğu doğuda kurulmuştu. Hocam Çaka'nın özelliği ne? Bu adam neden Anadolu'nun neredeyse en batısında İzmir'de kuruluyor? Arkadaşlar bunun sebebi şu. Çaka Bey Anadolu topraklarına geldiğinde gaza ve cihat amacıyla Bizans'a esir düşüyor. Ve Bizans Çaka Bey'i Ege Denizi'ndeki bir adada yaklaşık on yıla yakın bir süre hapsediyor. Çaka bu Bizans'ta geçirdiği hapis ve sürgün süresi boyunca kaldığı hücrenin penceresinden adadaki denizcilik ve gemi faaliyetlerini izleyerek gemi yapımını öğreniyor. Yani gemi nasıl yapılır, gemi yapımında hangi ağaçlar kullanılır, yelken nasıl dikilir, gemiler tam olarak hangi formülle inşa edilir, bunların hepsini hapisliği sürecinde hapis olduğu Ege adasında izleyip öğreniyor. Devamında da bu adadan firar ederek İzmir'e ayak bastığında Beyliğini kurmuş oluyor. Yani bağımsızlığını ilan ediyor. Aslında Çaka Beyliği'nin hayatı gerçekten çok macera dolu bir hayattır. Yani dizisini çekmeye kalksak gerçekten senaryosu hazır. Sadece diyalogları yaz, dizisini çek. Güzel bir bütçeyle harika dizi çıkacak bir hayata sahiptir Çaka Bey'in kendisi. Zaten beyliğin daha kuruluş hikayesinde bunu görmekteyiz. Aksiyonlu bir kuruluş hikayesi var beyliğin. Devam eden süreçte Çaka Bey İzmir'e ayak basıp bağımsızlığını ilan ettikten sonra ilk iş tarihte bilinen ilk Türk donanmasını kurarak Türk denizciliğini başlatmak oluyor. Bakın burası acayip önemlidir gençler. Şimdi biliyorsunuz Türkler Orta Asya kökenli bir millet olduğu için denizcilikte köklü ve gelişmiş bir millet değil. Yani Orta Asya'da deniz vardı da biz mi donanma kurmadık? Haliyle Türklerin denizcilikle olan arası, geçmişi, faaliyetleri bu vakte kadar neredeyse yok diyebiliriz. İşte Çaka Bey bin seksen bir yılında esaretten kurtulduktan hemen sonra özellikle esaret vaktinde öğrendiği gemi yapım teknikleriyle İzmir'de bağımsızlığını ilan ettikten sonra tarihte bilinen ilk Türk donanmasını kurup Türk denizciliğini başlatmıştır. Zaten Türk Deniz Kuvvetleri'nin armasına bakarsanız oradaki kuruluş tarihinin bin seksen bir olduğunu görürsünüz. Yani Çaka Bey'in bağımsızlığını ilan ettiği yıldır. Şimdi peki Çaka Bey bu kurduğu donanmayla neler yapacak? Başarılı olabilecek mi? Gelin buna bakalım. Valla bayağı başarılı oluyor gençler. Özellikle Ege Denizi'nde Bizans hakimiyetine kök söktürüyor. Ege Denizi'nde Bizans'ın elinde olan Midilli, Rodos, Sakız ve Sisam adaları gibi adaları ele geçiriyor ve Bizans'ın Ege Denizi'ndeki varlığına büyük bir darbe vuruyor. Bizans donanmasını yaptığı yağma savaşlarıyla üst üste mağlup ederek az önce saydığım Ege adalarını Bizans'ın elinden alıyor. Devam eden süreçte Çaka Bey daha da güçlenip Peçenek Türkleriyle ittifak yaparak Bizans'ın başkenti olan İstanbul'u kuşatıyor. Ve burada önemli bir bilgi karşımıza çıkacak. İstanbul'u deniz üzerinden kuşatan ilk Türk siyasi oluşumu Çaka Beyliği'dir. Şimdi şöyle bir bilgi biliyoruz. İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti Avarlardı. Ama Avarlar İstanbul'u karadan kuşatmıştı. Peçeneklerin ay-, Çaka Beyliği'nin ayırıcı özelliği ise İstanbul'u denizden kuşatan ilk Türk beyliği olmasıdır. Bunu Peçeneklerle beraber yapıyor. Attık cebe. Devam eden süreçte Çaka Bey aynı zamanda zeki de biri. Beyliğinin gücünü iyice arttırmak için kızını Anadolu Selçuklu Devleti'nin hükümdarı birinci Kılıç Arslan'la evlendiriyor. Böylece Anadolu Selçuklu Devleti ile akrabalık bağları kurarak hakimiyetini ve gücünü iyice pekiştirmiş oluyor. Ama Çaka Bey'in sonu gene çok aksiyonlu ve entrikalı olacak. Bizans, Çaka Bey'in bu güçlenmesi karşısında maalesef bir entrika çevirip Çaka'nın damadı ve Anadolu Selçuklu'nun hükümdarı olan birinci Kılıç Arslan'ı Çaka Bey'e karşı dolduracak. Ona diyecek ki bak, Çaka'nın senin tahtında gözü var. Kızını bu yüzden seninle evlendirdi. İlk fırsatını bulduğunda seni tahtından edip Anadolu Selçuklu Devleti'nin başına geçmeyi planlıyor. Maalesef birinci Kılıç Arslan Bizans'ın bu kışkırtmalarına kanıp kayınbabası Çaka Bey'i davet ettiği bir ziyafette zehirleyerek öldürecek. Yani Çaka Bey'in sonu da damadı tarafından bir Bizans entrikasının tertip edilmesi sonucu olacak. Velhasıl kelam. Zaten çok geç başlayan Türk denizciliği Çaka Bey'in damadı tarafından zehirlenerek öldürülmesiyle kesintiye uğrayacak arkadaşlar. Bu süreçten en karlı çıkansa Bizans İmparatorluğu olacak. Orta Asya'da peşimizi Çin entrikaları terk etmiyordu. Anadolu'ya geldikten sonra Bizans entrikaları terk etmiyor gençler. Maalesef entrikalarla dolu bir hayat, entrikalarla dolu bir tarih görüyoruz. Peki, şimdi ne yaptık? Anadolu'da kurulan ilk büyük Türk beyliklerini gördük. Saltuklular, Mengücekliler, Danişmentliler, Çaka Beyliği. Şimdi beşinci beylikte devam ediyoruz. Artuklular karşımıza çıkıyor. Artukluların kuruluşu işlediğimiz Türk beyliklerinden biraz daha geçtir. bin yüz iki yılında kurulmuşlardır gençler. Kurucuları Artuk Bey'dir. Kuruldukları merkez ise Mardin ve çevresidir. İşte Mardin, Harput, Hasankeyf. Harput'tan kastım Elazığ'dır arkadaşlar. Aklınızda olsun. Hem Elazığ bölgesi hem de Mardin'in bir ilçesi şeklinde geçmektedir. Zaten şuradaki haritadan da bunu görebilirsiniz. Anadolu'nun biraz daha güneydoğusunda kurulmuştur. Artukluları diğer beyliklerden ayıran önemli bir özellik yok. Bu bakımdan Mengüceklilere benzemektedir. Artuklulardan kalan önemli mimari eserlere baktığımızda ise Malabadi Köprüsü ve Hatuniye Medresesi karşımıza çıkar. Lütfen Malabadi Köprüsü'nü ezbere bilin. Çünkü şu an yani iki bin yirmi üçte günümüzde Anadolu'daki en eski taş köprü olma özelliğine sahiptir. Yaklaşık sekiz yüz küsur yaşında olan Malabadi Köprüsü şu an hala ayaktadır ve Anadolu'nun en eski taş köprüsüdür. Ve bunu yapan da Artuklu Beyliği'dir. Aynı Özellikle Saltuklular ve Danişmentliler gibi Haçlılarla mücadele etmiş, Anadolu'nun güneydoğusunda Türk varlığını kesinleştirmiştir. İşte Artukluları da bitirdiğimizde Anadolu'da kurulan ilk büyük beş Türk beyliğini bitirmiş olduk. Ne yaptık? Saltukluları gördük, Mengüceklileri, Danişmentlileri, Çaka Beyliğini ve Artukluları. Şimdi geldim şuraya. Bunlar en meşhurlarıdır arkadaşlar. Bir de bu beylikler yanında bazı kurulan çok küçük Türk beylikleri vardır. Bunlar birinci dönem beyliklere dahildir. Bunların pek bir özelliği, bıraktıkları mimari eser yok. Bunları kategori şeklinde bilmemiz lazım. Yani ne demek istiyorum? Şöyle bir soru geldiğinde aşağıdakilerden hangisi Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerinden değildir derse, bu beş büyük Türk de, Türk beyliğinin yanında bu irili ufaklı pek bilinmeyen ikinci planda kalmış küçük beylikleri de verebilir. O yüzden bu kategorilendirme sorularını çözmek için bu Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleri içerisinde küçük olanları da mutlaka bilmemiz gerek. Bunları ismen bilsek yeter. Dediğim gibi zaten ayırıcı bir özellikleri ya da çok önemli bıraktıkları bir mimari eser yok. Hadi gelin bir bunlara bakalım. Mesela Çubuk Oğulları. Bak pek bilinmez. Genelde Anadolu'da kurulan ilk Türk beylikleri dendiği zaman az önce işlediğimiz beş beylik karşımıza çıkar. Öğrenci hep bunları bilir. Ama Çubuk Oğulları'nı da bilmek lazım. Aslında Artuklulardan kopup kurulmuştur ya da şöyle diyeyim, Artukluların e, temelidir diyebilirim. Elazığ Harput bölgesinde kurulmuştur. Attık cebe. İkinci olarak Tanrı Vermiş oğullarını görüyoruz. Merkezleri Efes'tir, İzmir'dir. E, Çaka Beyliği'nin bir koludur diyebilirim. Zaten çok kısa bir ömrü oluyor Tanrı Vermiş oğullarının. Attım cebe. Bir diğeri Dilmaç oğullarıdır. Merkezleri Bitlis'tir. Ee, Akkoyunlular tarafından yıkılıyorlar gençler. Dilmaçoğullarını da bu şekilde bileceğiz. Bir sonraki küçük Türk beyliğimiz İnal oğullarıdır. Bunların da merkezi Diyarbakır'dır. Ee, Artuklulardan kopup kuruluyorlar. Daha doğrusu gene aynı Çubukoğulları gibi Artukluların temelidir diyebilirim. Onun bir kolu olarak e, kopup kuruluyorlar. Varlıklarını sürdürüyorlar. Bir de gençler Ahlat Şahlar var. Bir diğer ifadeyle Sökmenliler. Bunlar da e, Dilmaçoğulları Bitlis'teydi. Bitlis Van Gölü'nün batısıdır. Ahlat Şahlar da Van Gölü'nün karşı tarafında kuruluyorlar. Yani Ahlat bölgesinde. Zaten isimleri de buradan geliyor.
Hatta bak şu Ahlatşahlarla e, Dilmaçoğulları'nın tam olarak nasıl karşılıklı kurulduklarını şuradaki haritadan tekrar görebilirsiniz. Bakın Van Gölü'nün sol tarafı Bitlis merkezli Dilmaçoğulları, Van Gölü'nün sağ tarafı yani doğu bölgesi Ahlatşahlar, yani bir diğer ifadeyle Sökmenliler. Peki şimdi o zaman Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerini gördük. Ortak özelliklerine baktık. Bu beyliklerin birbirinden ayrılan kendilerine özgü özelliklerini gördük ve Anadolu'da kurulan ilk büyük Türk beyliklerinin yanında bu küçük olanlara da baktık. Bunları tekrar bir saymak isterim. Çubukoğulları, Tanrıvermişoğulları, Dilmaçoğulları, İnaloğulları ve Ahlatşahlar ya da diğer bir ifadeyle Sökmenliler. Dediğim gibi gençler, bu son saydığım beyliklerden bunlara özgü bir soru gelmez. Yani işte Çubukoğulları nerede kurulmuştur? Ya da işte Bitlis'te kurulan beylik hangisidir diye bir soru gelmez. Bunları kategori sorularında kullanırlar. Yani hangisi birinci dönem Türk beyliklerinden değildir dediği zaman. Mesela A'ya gitti Çubukoğullarını verdi. Evet, birinci dönem Türk beyliği. B'ye gitti Dilmaçoğullarını verdi. Evet. C'ye gitti İnaloğullarını verdi. Evet. D'ye gitti Mengücekliler dedi. Evet. Mesela E'ye de gitti Karesoğulları dedi. Karesoğulları birinci değil ikinci dönem Türk beyliklerine dahildir. Yani sorulara bu şekilde yaklaşmak için bu küçük Türk beyliklerini de gördük. Bence faydamıza. Şimdi burada duralım gençler. Bu dersi bu şekilde bitirelim. Bir sonraki dersimizde şu ana kadar işlediğim yerler hakkında soru çözümü yapacağım. Sonra da artık bu ünitenin en hacimli konusu olan Anadolu Selçuklu Devleti'ne geçeceğiz. O zaman burada kalalım. Bir sonraki dersimizde soru çözümünde görüşmek üzere diyorum. Mutlaka o videoya da göz gezdirin. Yani bu bilgilerle karşımıza nasıl sorular gelebilir? Soru tipleri nasıl olur? Bunları mutlaka görmeniz gerek. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın gençler.